Ne bileyim amına koyayım.
Jrokez'a girme arkadaşlar. Jrokez'la çok kötü kavga ettik ya. Maalesef Jrokez'la bir daha uzun bir zamanda konuşmayacağız Jrokez'la büyük ihtimalle.
Ah,
Bana da böyle yaptın değil mi? Bana da böyle yaptın değil mi?
Ha, sana da böyle yaptım. Sonra abi ne oldu filan diye geziyorlardı. Aynen aynen chat.
başka da açıklama yok. Tek açıklama buydu.
Başka açıklama başka açıklama yapmayacağım. Ben bu olaylarla gündeme gelmek istemiyorum.
Bunu da
Beni bilen bilir arkadaşlar.
evet. YouTube'a yüklemek isteyen yüklesin yani.
O yüzden aynen. Ama Instagram Instagram'a atıyorsanız da neyi gördün?
Eray o gün de, o gün Instagram'da şey gördüm. Şey yazmışlardı. E, Eray B B L logosunu ekrandan çıkartmış, daha da koymak istemediğini belirtti falan diye bir haber gördüm.
Ben anlamıyorum ki, herkes zaten bir olayda yani. Aynen arkadaşlar. Jrokez'la çok kötü kavga ettik. Jrokez bana boğazım falan sıktı. Aynen aynen. Ama anlatmak istemiyorum bunları yayında.
Ya bu dramaya gerek yok ya.
Bıçakladın mı onu?
Drama yapmak istemiyorum ama yani boğazımı sıktı aynen. Beni köşeye çekti. Aynen aynen chat. Yaptı yani öyle şeyler. Millet dramaya muhtaç mı?
Elbet.
Baba drama arıyorsa